Göz gözü görmüyor hep pus Göz Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzdükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin Aa a Pek dert dinler misin Ya bayat yer misin İnsan seçer misin Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metre, sen de sade bir kat krom Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatlon Hep dikenli de tel etrafımda kendi kendimeyim bir hep diken diken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum artık ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına dandek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok söyleyen ben değilim Yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacakmış gibi konuşuyor Şuna baksana kek altına bes Al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kimin izle bir bardak bile dolmaz Öğrenebildin mi belet rap harekettir Ve de politiktir bunu hazmedemiyorsan sen hattir Kıvarda hitlis çoğunuz misfit Karalara mer yeri sen gene hitlis bilmiyorsan sus Karalara tuz bas karalara ayak ile herkese Kumpas kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus Takip ses etme sus bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seylim Göz gözü görmüyor hep pus Takip deler, ses etme sus. Sus, sus, sus Durma git enerjini kus sus, sus, sus. Zaten çok soğuk etraf buz sus, sus, sus. Hiç yalan der misin? -a. A -a. Pek dert dinler misin? -a. A -a. Ya bayat yer misin? -a. A, A İnsan seçer misin? Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum. Gördüğün rüya hayır olsun. Ben kapitan da sapıtan çok. Kov kapıdan pencereden.